Böyle tek başıma meçhule giderken seni de sürüklemek istemezdim peşimden ama zorla tutundun hayata. İyi. Artık ikimiz varız.
Dilruba. Aziz geldi.
Dilruba, hazırsan çıkalım. Her şey hazır.
Tamam. Sağ ol canım.
Güle güle kızım.
Kenan.
Adem sen neredesin? Seni arıyorum sabahtan beri.
Ne var? Neden çağırdın beni?
Bugün babanla olan konuşmalara şahit olduktan sonra aklım sende kaldı. Sana yapılanları ben bile hazmedemedim kardeşim.
Alacağım. Hepsinin intikamını alacağım. Önce Dilruba'yı bulayım da.
Alacaksın tabii ki. Alacaksın. Dediğin gibi önce karını bul.
Aziz benden saklıyor.
Aziz bu gece Dilruba'yı şehirden götürecek.
Ne? Ne diyorsun sen?
Cengiz'le konuşurlarken gördüm. Sonra sıkıştırdım, her şeyi anlattı. Aziz ondan birini kaçırmasını istemiş ki bunun kim olduğunu tahmin etmek çok da zor değil.
Karımı benden kaçıracak.
Eğer sen bir şey yapmazsan bu gece şehir çıkışında buluşacaklar.
Biraz acele edelim. Araba bizi bekliyor.
Aziz başka bir yolu vardır belki.
Dilruba anla artık, başka bir yolu yok. Bu şehirden gitmen lazım. Lütfen. Bunu kendin için yap.
Bu kadar mı kurtulmak istiyorsun benden?
Benimle bir alakası yok. Bunu senin için istiyorum. Gidelim.
Bulacağım seni Dilruba. Gitmene izin vermeyeceğim. Seni Aziz'e bırakmayacağım. Seni Aziz'e bırakmayacağım.
Aziz Bey akşam gelecek demediler mi?
Geç kaldı.
Gelmeyecekse niye bekletiyor bizi?
Efnan bacı, Aziz Bey gelmeyecek mi? Bu kadar ahali diktik buraya. Kendisi ortalarda yok.
Gelecek. Gelecek, Aziz söz verdi mi tutar. Az daha bekleyin, gelecek.
Oho!
Ne yapsam ben, çıkıp Aziz'i mi arasam?
Biraz daha bekle hele. İşi uzamıştır.
Doğru.
Doğru diyor.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Ben geç kaldım sandım ama daha başlamamış.
Kenan sen ne arıyorsun burada?
Herkesi çağırmışsınız. Aziz vekil olacağını açıklayacak herhalde, değil mi? Benim de bir tane oyum yok mu?
Ona 8'de gel dedim. Geç kaldı.
Aziz. Gitmeyeyim ben.
Dilruba yapma ne olur. Gitmek zorundasın.
Aziz ben tek başıma ne yapacağım bilmediğim yerde.
Tek başına olmayacaksın. Annenin yanına göndereceğim seni.
Dilruba. Bulacağım seni Dilruba. Allah'ım ne olur gitmemiş olsun Dilruba lütfen. Lütfen.
Dilruba ne olur böyle yapma.
Ben çok korkuyorum.
Ben her zaman yanında olacağım, bırakmayacağım seni. Sık sık haberleşeceğiz, korkma.
Çok korkuyorum.
Geliyor. Dilruba, lütfen o arabaya bin. Adem'den kurtulmanın tek şansı bu, başka şansın olmayabilir. Sana yardım etmeme izin ver. Lütfen.
Yıllar önce yine aynı böyle ayrılmıştık apar topar. Bu sefer giden benim. Bir suçlu gibi hem de. Gerçekten de suçluyum galiba. <laughs> Yaptığım seçimler yüzünden.
Bunlar geride kaldı. Olanlar yüzünden kendimiz dahil herkesi suçlayabiliriz ama ben anladım artık. Olanlar kaderdi. Hadi gidelim.
Gitme Dilruba. Lütfen gitme Dilruba. Lütfen, lütfen. Dilruba. Allah'ım ne olur bırakmasın beni lütfen. Allah'ım.